Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sesimi açtım. 5 aboneye özel sesimi açtım. Bugün sizinle birlikte Home Disciplinar'da modern ev yapacağız. Şimdi bu dolu, bu dolu, bu dolu, bu dolu. Bu kaldı. Şimdi bunu yapacağız. O zaman durduralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldim. İlk önce şunları bir atalım. O zaman temizleyeyim, ben geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı temizledim. Şöyle göstereyim, her yer temiz. Şimdi nereden başlayayım? Duvar kağıtlarını yapayım o zaman arkadaşlar. Duvar kağıtlarını yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvar kağıtlarını yaptım. Siyah beyaz bir ev yapıyoruz. Yani modern bir ev yapıyoruz. Şimdi ilk önce yatak odasından başlıyorum. Yatak odasını yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odamızı yaptık. Şimdi şeye geçelim. Oturma odasına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oturma odamızı yaptık. Yatak odamızı zaten yapılmıştı. Oturma odamızı yaptık. Şimdi banyoya mı geçelim, mutfağa mı geçelim? Tabii ki de mutfak, sonra banyoya geçelim. Arkadaşlar, sonra bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfağımı da yaptım. Şimdi buraları hep yaptık. Burası kaldı. Burayı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burayı yapıyorum. O zaman yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da yaptım ve evim sona ermedi. Burası kaldı. Bahçeyi de yapıyorum. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi evim tam oldu. Bitti yani. Gördüğünüz gibi evim bitti. Evet arkadaşlar, evim bitti. Biraz sesli yerdi. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi böyle dekorasyon. Bahçe bomboş değil ama yani sonra yapacağım. Sizi fazla uzun bir video çekmek istemedim. Şimdi mutfağım böyle. Şöyle lambaları da yakalım. Mutfağım böyle bir yer. Böyle bir kabak kaşıklar. Burası banyo. Şöyle şöyle çiçekler koydum. Biraz hafif doğal bir yer istedim. Burası oturma odam. Yani oturma odası. CD'yi de şuraya koyalım. Burası oturma odası. Burası da yatak odası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatak odası böyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle bir şey konuşacağım. Sizce ben size ne diyeyim arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size ne diyeyim? O zaman görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, lütfen abone olun. Tek diyeceğim şey bu.